Arkadaşlar selamünaleyküm. Şöyle kuşlarımıza bir bakın. Öncelikle. Şöyle bir bakın abi. Abiler bu kuşlara Facebook'ta e, yayın yapmamıza izin verilmedi. Vallahi yanlış anlamayın da. Adamların biz yazlık, yazlık kışlık elbiselerimiz var. Adamların yazlık kışlık jipleri var.
Aynen he, yazlık kışlık jipe biniyorlar.
Öyle güzel bir villaya gittik. Abiler bin dokuz yüz seksenden beri beslenen kuşlar beyler. Şöyle bakın. bin dokuz yüz seksenden beri beslenen kuşlar. Belki on beş yirmi kümes bu kuşlardan var beyler. Çekim yapmamıza da izin verilmedi orada. Şöyle kuşlara bakın. Akşam YouTube kanalımızda hepsi çıkacak. Devamları bakın, hepsi buralarda, kutularda. Şöyle kutularda göstereyim. Akşam abiler bomba bir mezatla karşınızda olacağız Allah izin verirse. Şöyle bakın. Abi cümleten Allah'a emanet olun. Akşam dokuzda görüşmek üzere. Hayırlı günler diliyorum.